Ben erken ölürüm. Ben erken ölürüm biliyorum. Kışın ortasında tir tir titreyip yaşamadan baharı bir daha, bir kez daha göremeden gülün tomurcuğa duruşunu, kozadaki tırtılın dönüşünü kelebeğe, kelebeğin konuşunu dallara, tenime inen sıcaklığını hissedemeden cemrenin ölürüm. Ben erken ölürüm biliyorum. Dünyada zulmün katmeri katlanırken, kan revan içinde akarken günlerin berrak nehirleri, tanınmazken en yakınlarınca faili meçhul ölülerin cesetleri, yağmur bulutlarını taşırken yağmurla oynayan çocukların gözleri, çarparken annelerin feryadı koyaklara ve ve yoksulluğun utancından bakamazken aynadaki yüzüne babalar, ölürüm. Ben erken ölürüm biliyorum. Çizerse sınırlarımızı sömürünün laneti, kin sürerken namluya zalimlerin elleri, masmavi gökyüzü dönerken kızıla, bomba sesleri yorarken dingin yüreğimizi, aşağılık pazarlıklarda yok edilirken geleceğimiz, bırakılırken çocuklarımız sahipsiz, aç ve arkasız, ölürüm. Ben erken ölürüm biliyorum. Bilinen isyanım deprese de gün be gün, yığılan küllerim dönüşse de yangına, dal dal yaprağa bürünse de göğsümde çatlayan umut tohumları, işkencede çürüyen bedenim özgürlüğe koşar adım yürüse de biliyorum ben erken ölürüm.